İkinci ve üçüncü mertebeden türev 7. sorudayız. Ve bir parçalı fonksiyon verilmiş bize. Bu parçalı fonksiyona göre öncüllerimiz var. F türev 1 diyor eksi 3. F türev fonksiyonu x eşittir 1 noktasında süreklidir. İkinci türev 1 yoktur diyor. Şimdi öncelikle birinci türevimizi bir bakalım. Bu fonksiyon 1'de sürekli mi diye bakalım öncelikle. 1 yazınca ne geliyor? Limitimiz soldan ve sağdan. F1'e soldan, F1'e sağdan, F1 eşit mi diye bakıyorum. Ve üst tarafı buraya 1 yazdığım zaman 1 eksi 3'ten eksi 2 yapıyor. Buraya 1 yazarsak eksi 1 artı 1 eksi 2 yapıyor bu da. F1 de zaten üstteki. Yine 1 eksi 3'ten eksi 2 yapıyor. Yani bu fonksiyon 1 noktasında sürekliymiş. Şimdi gelelim türevlerini alalım. 1'de sürekli olduğunu biliyoruz. Türevini aldım. 1'den küçükken ve 1'den büyükken diyerek. Ne yaptı? 3x kare eksi 6x yaptı üst tarafın türevi. Kuvveti başa attık. Şimdi alt tarafa bakarsak burada 4'ü başa atarsak eksi 4x küp artı 1 eksi 2'nin türevi de 0 yaptı. Şimdi burada 1 yazdığım zaman eşit çıkarsa f türev 1'imiz var. Bir de sürekliliğe zaten bakmıştık. Şimdi buraya 1 yazarsak ve buraya 1 yazarsak ne geliyor? Soldan türevine baktığım zaman 3 çarpı 1 eksi 6'dan eksi 3 yapıyor. Sağdan bakarsak eksi 4 artı 1'den bu da eksi 3 yapıyor. O zaman f türev 1 eksi 3 doğruymuş. Şimdi f türev fonksiyonu 1 noktasında süreklidir diyor. Şimdi bu fonksiyonu zaten az önce yaptığımız şey bunu hesaplamaktı. Şimdi burada türevini aldığımız zaman bu fonksiyon 1 yazınca soldan ve sağdan baktığımız zaman limiti var. Bu fonksiyonun türevdeki değeri şu eşitliği de buraya koyabiliyorum artık. Yani olduğunu bildiğim için türevinin. O zaman bu fonksiyon bir noktasında türevlidir, süreklidir diyebiliriz. Bakalım ikinci türev 1'de ikinci türev değeri var mı? Sürekli olduğunu biliyorum. O yüzden bu fonksiyonun bir daha türevini aldım. Ne yaptı? 6x eksi 6 eşitliği yine koymuyorum önce. Var mı yok mu bakmamız lazım. Bu da 12x kare. Şimdi buraya 1 yazarsak ne geliyor? Bir de soldan bakarsam üst tarafta 0 yapıyor.
1'e sağdan bakarsak alt tarafta eksi 12 yapıyor. Evet, sağdan ve soldan türev olmadığı için bu fonksiyonda o zaman ikinci noktada türev yoktur. Bu da doğru o zaman. Cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Ve 8. soruya geldiğimiz zaman gerçel sayılar kümesi üzerinde bir fonksiyon tanımlanmış. İkinci türevde a yazınca ve üçüncü türevde a yazınca sıfırdan küçük olan eşitsizliği sağlayan pozitif tam sayıları soruyor. O zaman bir türevini alalım bunların. Birinci türevimiz. Şöyle yapalım, yukarı alalım. Tamamen şuradan başlayalım. Bu kuvvete başa attım. 5x üzeri 4 bölü 20. Eksi kuvveti başa attım. 24x kare. 2'nin türevi 0 oldu gitti. Şimdi bir daha türevini alıyorum. İkinci türevimize geldik. İkinci mertebeden. Şimdi bunu sadeleştirmedim. Direkt alayım. 4'ü başa attım. 20x küp bölü 20 oldu. Eksi 2'yi başa atarsak 48x yapmış oldu. Şimdi tabi burada sadeleştirmemizi de yapalım. Şu 20'ler gidiyor. Şimdi ne kaldı? Üçüncü mertebeden alalım. Bir türev daha alacağız. 3'ü başa atıyorum. 3x kare eksi 48x'in de türevi 48 yapacak. Şimdi buraya a yazdığım zaman bir eşitsizlik çıkacak. Bu eşitsizliği çözelim. A yazalım buraya. A yazarsam bakın buralara A yazıyorum. Yani a küp eksi 48a ile 3. mertebeden buraya A yazarsam da 3a kare eksi 48 küçüktür 0. Şimdi bunu öncelikle ne yapacağız? Bunları sıfırlayan değerleri köklerini bulalım bir. Buraya a parantezini alarak başlarsak a kare eksi 48. Burada sıfırlayan değerlerden biri 0 yapıyor. A kare 48 ise buradan a, buradan kök 48. Yani 4 kök 3 ya da eksi 4 kök 3 yapacak. Geldim burada. Burayı sıfırlayan değer a karenin burada 16 olması gerekiyor. 4 ve eksi 4. Ve tablo oluşturdum. Eksi 4 kök 3. Küçükten büyüğe yazalım bulduğum değerleri. Sonra eksi 4 var. 0 var. 4 var. 4 kök 3 var.
Dahillik yok. Onu nereye göre baktığımı tekrar vurgulayayım. Eşitlik olmadığı için dahilliğimiz yok. Şimdi başka sayılarımızın ikisi de artı artı. O zaman artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi dedim. Ve bizden nereyi istiyordu? Küçük olmasını istiyor. Sıfırdan küçük olduğu yerler, negatif olduğu yerler istiyoruz. Bunu sağlayan pozitif A tam sayı değerleri toplam demiş. Pozitif olanları soruyor bize. Burada 4 ile 4 kök 3 arasındaki sayılar. Yani bu kök 48 olarak tekrar düzenlersem 5 olur, 6 olur, 7 olursa kök 49 oluyor. O zaman 5 ve 6. Bu da 11 cevabını verecek. Şimdi gelelim 9. soruya. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Burada diyor ki f x kare artı 2 eşittir x üzeri 4 eksi 2x kare artı 5 eşitliğini sağlıyor. Buna göre f fonksiyonun ikinci türevinin 6 noktasındaki değeri kaçtır? Yani bize f ikinci mertebeden türevinin 6'daki değerini soruyor. Ben bunun iki defa türevini alacağım. Öncelikle şöyle bir bakalım içerideki fonksiyonu düzenleyebiliyoruz mu diye. Yani x kare artı 2 bu dışarıdaki bunun karesi gibi gelmişti ama karesi değil. Bunun karesini aldığım zaman 4x kare oluşuyor. Burada 2x kare var. Yani öyle bir ifade olsaydı düzenleyecektim hemen. Yani bu içeriği x yapmaya çalışacaktım. Şimdi o zaman türevini alıyorum. Ne geldi? Bu nasıl alıyorduk bunun türevini? F'in türevini alıyorum en dıştan. X kare artı 2 içeriye aynen yazıyorum. Çarpı neyi unutmuyorduk? İçinin türevini. X kare artı 2'nin türevi. Çarpı 2x eşittir. Yani bunun türevini en dışa alıyoruz. F'in türevini alıyorum. İçine aynen yaz ve içinin türeviyle çarp. Eşittir. Karşı taraf eşitliğin diğer tarafında türevini alırsak 4x küp eksi 4x yapacak. 5'in de türevi 0 oldu. Şimdi burada bir daha türev alacağım. Bakın burada çarpımın türevi yapmam lazım ama dikkatimi bakın burada sadeleşme var. 2x'e bölünebiliyor yan taraf. Bölüp öyle türevi alırsam daha rahat olacak. X kare artı 2. Yani ifadeyi hep düzenlemeye çalışıyorum düzenlenebiliyorsa daha rahat olması için. 2x'e böldüğüm zaman ne oluyor? Burası 2x kare eksi 2 yapıyor. Şimdi ne yapacağım? Tekrardan türevini alıyorum.
Bu demin yaptığımızın benzeri olacak. Burada f'in öncelikle f'in türevinin başlıyorum dıştan. İkinci türev içeriye aynen yazıyorum. Çarpı ne yapıyoruz? İçerinin türevi, yani x kare artı 2x'in türevini alıyoruz. 2x eşittir. Eşitliğin karşı tarafında türevi 4x yapacak. Sadeleştirirsek bunu da f ikinci türev x kare artı 2 bakın 2'ye eşit olmuş oluyor. Yani 2x ile 4x sadeleşince 2 kalmış oluyor burada. O zaman 6 yazsam bile içeriğini yaparsam yapayım. Cevabım sonucu 2 yapacak pozitif bir sayı için. Cevabımız da 2 olmuş oluyor. Ve 10. soruya geldiğimiz zaman reel sayılardan 2'nin çıkarılmış halinde tanımlı f fonksiyonu verilmiş. Bakın burada paydayı 0 yaptığı için 2'ye çıkarmış. Bu fonksiyonun ikinci mertebeden türevinin fx türünden eşitti hangisidir diyor. O zaman ilk önce türevini alalım. Burada türev alırken önce düzenleyelim bu ifadeyi. Yani şu x eksi 2'yi de yukarı yazmak istiyorum. Yani 2 çarpı x eksi 2'nin eksi birinci kuvveti diyerek yazıyorum. Daha türev almadım. Sadece bunu yukarı yazdım. Böylelikle ardışık türev almam daha rahat olacak. Diğer türlü bölümün türevine girmem gerekiyordu. Şimdi geliyorum. Birinci türevini alıyorum. Ne yapıyoruz? Kuvveti başa atıyoruz. Önde de 2 var. 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 çarpı kuvveti 1 azalttım. Ve unutmuyoruz içinin türevi. İçinin türevi 1 olduğu için yazayım ama sonrakinde yazmayacağım. İçinin türevi de 1. Bir daha alacağız. İkinci türeve geldik. F türev ikinci türev x eşittir. Kuvveti ne yapıyorum? Başa alıyorum. Önünde de eksi 2 var. Eksi 2 ile çarparsam 4 yapıyor. Kuvveti bir azalttım. İçinin türevini de unutmuyorum. Yine 1 olduğu için yazmadım bu sefer. Şimdi bize diyor ki bunu fx türünden, yani fx şu türden yaz diyor. Şimdi burada türünden yazarken dikkat ettiğim şey, yani aslında bu ortak olan bir ifade. Bakın şurasına ortak olduğunu görüyorum. Yani x eksi 1, x eksi 2'nin eksi 1. kuvveti. Bunu burada yalnız bırakırsam eğer x eksi 2'nin eksi 1. kuvvetini 2'yi karşıya gönderirsem fx bölü 2 olduğunu söyleyebilirim. Bunu ne yapacağız? Bunu alttakinde, yani şurada bakın bunu bu kalemle değil şunu yapalım. X eksi 2'nin küpün eksi 3. kuvvetini yazacağım. Bunun çünkü neyi? 3. kuvveti. Yani ben bunun iki tarafının Üçüncü kuvvetini alırsam burası geliyor. Bir de 4 ile çarpınca istediğimizi elde etmiş olacağız. Bunu buraya yazayım bakın. F ikinci türev x eşittir 4 çarpı fx'in küpü bölü 2'nin de küpünü alayım 8. Yani sadeleştirirsek fx'in küpünün bölü 2 yapacak. Bu da D şıkkında mevcut. 11. soruya bakacak olursak f ve g polinom fonksiyonları için diyor. F'in 3. türevi ile g'nin ikinci türevi 0 oluyormuş. Gx eşittir f türevi x eşitlikleri veriliyor. Yani burada birinci mertebeden türevleri 2x artı 3. F2 eksi f1 kaçtır diye söylemiş. Burada bakın 3. ve g'nin de ikinci türevini aldığım zaman sıfırlıyorsa ve buradan da şunu anlıyorum. G'nin f'in türevini aldığım zaman g oluyorsa f fonksiyonunun bir derece kuvveti fazla. Yani kuvveti derecesi bir fazla. Şimdi burada farklarından da baktığım zaman f'in türevi 2x artı 3 olduğuna göre g'nin türevi f türevi x g'ye eşitse bunun türevi daha, daha küçük. Demek ki bunun sonucu birinci dereceden çıktığına göre f türev demek ki ax artı b şeklinde. Gx de sabit bir sayı olacak. Onu da hatta bakın gx de f'in türevine eşitmiş. Gx de ax artı b direkt. G'nin türevi de a'ya eşit olmuş oluyor. Demek ki fonksiyonlarımız ne? Baktığım zaman f fonksiyonu ikinci mertebeden, g fonksiyonu da direkt zaten birinci mertebeden demişim. G ikinci dereceden, G birinci dereceden, F de ikinci dereceden bir polinom fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geliyorum. Hatta oradan başlayalım. Tersten gidelim. Burada bakın şu eşitliği kullanmaya çalışıyorum. Şuradaki f türev x eksi g türev x'in 2x artı 3 olduğunu kullanmaya çalışıyorum. F türev x'e ax artı b demiştik. G türev x de a'ydı. Getirip yerleştirirsem ax artı b eksi a eşittir 2x artı 3. Şimdi bu eşitlikte şuna dikkat ediyorum. Bakın solda olan ifadede x'te olan bir tek ax, sağda olan da 2 var. O zaman demek ki a buradan 2'ye eşit olmuş olacak. Yani a eşittir 2. Geri kalan ifadelerde de yani değer olarak baktığım zaman b eksi a var. Sabit kısım. Diğer tarafta da sabit olan 3 var. O zaman b eksi a da 3 eşit. A'mız 2 olduğu için o zaman b eksi 2 3 ise b de 5.
Yani fonksiyonumu yazdığım zaman f türev fonksiyonu 2x eksi 5. 2, b'yi 5 bulmuş. 2x artı 5. Gx fonksiyonu da bu da 2x artı 5. Bunu tekrardan vurgulayayım. Bu eşitlikte bu f türevin gx'e eşit olduğunu verdiği için söyledik. Şimdi f2 eksi f1 farkını sormuş. Şimdi bu fonksiyonda f fonksiyonu ne olacak? Bakın şurada verilen bir fonksiyon kaçıncı dereceden bir fonksiyon? Türevi birinci derecedense kendi ikinci dereceden bir fonksiyon. Hangi fonksiyon olabilir diye tahmin edelim. Yani türevi 2x olması için mesela ne gerekiyor? X kare gibi bir ifade gerekiyor. X kare. Şimdi 5'i türevi 5 olan bir değer. O zaman artı 5x. Ve şimdi bunun yanına türevi x kare artı 5x'in türevi 2x artı 5. Ama yanında burada herhangi bir sabit bir sayı da olabilir. Buna da c sabiti diyeceğiz. Bu işlem aslında yaptığımız bir işlem. Aslında bir basit bir integral alma işlemi. Tabii ki ben bunu türevli olarak düşünmek istiyorsanız tabii bunu da isterseniz fx ax kare artı bx artı c, bunun türevi aldığım zaman yani 2ax artı b, yani o zaman 2a 2 ise a1, şurası 1, b de 5, yani x kare artı 5x artı c olarak da aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Daha tersten düşünmeyi uygulayarak yaptık. Şimdi buraya ne yaz diyor? Bir 2 yaz, bir de 1 yaz diyor bize. Şurayı siliyorum. 2 yazarsam, şimdi yukarı alırsak f2 eşittir 2'nin karesi 4 yapacak. 5 kere 2 10 artı c, yani 14 artı c yaptı. Bir de 1 yazmamızı istiyor. F1 x'e getirdim, 1 yazdım burada. 1 artı 5 artı c'den 6 artı c yapıyor. Buradan çıkardığımız zaman c'ler birbirini götürecek. Sonucumuz da 8 yapmış olacak.